Şansa bak be. Vay. İyi olacak hasta doktorunu kapısında bulur. Böyle miydi lan bu atasözü? Neyse, durumu tasvir ettik işte. Bekle hacı annem, geliyorum. Aa, çok kıyak. Bizim evi de görüyor. Güzel.
Bana bak, seni bir yerden gözüm ısırıyor ama çıkaramadım.
30 yıllık komşuyuz be hacı annem. Oradan hatırlıyorsundur.
Ha, hatırladım. Sen Gülser'in oğlusun. İt Kurti.
Hı?
Az mı bahçemden erikleri çaldın?
Çocukluk işte.
Hadi.
Bir de kırık çıkık için sana gelirdik, hatırlar mısın? He?
Bak onu çok iyi hatırlıyorum. Bu mahallede senin gibi ciyak ciyak kız gibi bağıran hiç kimse yoktu.
Karıştırıyorsun hacı annem. Mümkün değil.
Hadi oradan. Bana bak şimdi sen oraları yoldun kağıdı. Evi kiralamak mı istiyorsun?
Talibim hacı annem.
En sonunda baban attı seni evden herhalde.
Yok. Yaşam tarzımı değiştirdim diyelim.
Bana bak, kirayı düzenli ödeyebilecek misin?
Sen kapının önündeki arabayı görmedin herhalde hacı annem.
Hadi hadi.
Bak sen de yaşlısın. Elin ayağın olurum senin burada.
Yırtarım ha. Bana bak. Madde 1. Ses istemem.
Ayıp ettin hacı annem.
İçkiyi mahalleye sokma.
Ben aramam öyle içki falan. Tövbe haşa.
Yatsıdan sonra kapıyı kimseye açma.
Benim güneşi batırdığım görülmemiştir.
Bak sana bir şey diyeyim. Senin baban çok muhterem bir adamdır. Adam gibi adamdır. Çok yardımı dokundu bize, bütün mahalleye. Bak onun hatırı için veriyorum sana ha.
Hacı annem benim. Ver elini öpeyim.
Hadi hadi çek elini.
Ver. Öpeyim.